Herkese merhaba. Netflix'te yayınlanan Kübra dizisinin incelemesine var mısınız? O zaman başlıyoruz. Netflix'te Çağatay Ulusoy'un başrolünde yer aldığı, Yağmur ve Durul Taylan biraderlerin de yönetmenliğini üstlendiği Kübra dizisi yayın hayatına başladı. Ama öncelikle bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. 2024'ün Çağatay Ulusoy senesi olduğunu söylesek birazcık abartmış olmayız sanki. Çünkü birer gün arayla iki dizisi de yayına başladı. Birisi Netflix'te yayınlanan Kübra, diğeri ise Fox TV'de yayınlanan Gaddar. Gaddar'la ilgili de yakında inceleme yapmış olacağım. Çağatay Ulusoy 7 yıl aradan sonra televizyona dönerken bu süreçte kendisini dijital platformlarda bolca izledik aslında. Yeni çıktığı bu iki yolculuğun da kendisine hayırlı ve uğurlu olmasını dileyerek incelememize devam ediyoruz. Dizide Çağatay Ulusoy'un yanı sıra Aslıhan Malbora, Cihan Taylan, Ahmet Mümtaz Taylan, Nazan Kesal, Ahsen Eroğlu'nu bir araya getiren Afşin Kum'un aynı adlı eserinden uyarlanan Kübra, telefondaki bir sohbet uygulamasını kullanan Gökhan'a Kübra isimli bir kullanıcıdan gelen mesajla başlar her şey. Kübra adıyla gelen mesajların haklı olarak bir kadın tarafından gönderildiğini düşünen Gökhan önce mesajları pek dikkate almaz. Sonra ise Gökhan ısrarla gelen mesajlara kayıtsız kalmıyor ve kendini Kübra ile yazışırken buluyor. Kübra, Gökhan'ı ikna edebilmek için kimsenin bilmediği bazı bilgileri Gökhan'a veriyor. Mesela dizinin başında Gökhan'ın yangından kurtardığı çocuğun babası Gökhan'a teşekkür ziyaretinde bulunuyor. Tam adam gideceği sırada tak bir mesaj geliyor ve Kübra'dan bu mesaj. Diyor ki mesajda teşhis yanlış. Çünkü adam o sırada aslında kurtardığı çocuğun başka bir hastalığından bahsetmiştir. Bunun üzerine testlerde hata var şeklinde bir mesaj daha geliyor. Sonrasında Gökhan bunu bir şekilde çocuğun sağlığıyla alakalı olduğu için ciddiye alarak babasına bu konuyla alakalı bilgi veriyor ve babası olmayacağını söylüyor. Ama adamın içine kurt düşmüş ve adam daha sonra gidiyor çocuğu başka bir doktora götürüyor. Bingo! Yanlış teşhis konmuş çocuğa. Aklı karışan ve zaten askerde yaşadığı olay sebebiyle psikolojisi pek de iyi durumda olmayan Gökhan bu yazışmadan da oldukça etkileniyor. Başka bir şey düşünemez hale gelen Gökhan, nam diğer aslında platformdaki Semavi tüm şehrin elektriğinin de Kübra tarafından kesildiğini ve aynı anda ezan okunduğunu da şahit olduğunda tamam diyor, Allah'la konuşuyorum ben. Artık Kübra Gökhan'ı seçilmiş kişi olduğuna inandırmıştır. Tabii onu bir sınava tabi tutuyor ve bunun sonucunda iş kız kardeşinin intihar girişimini engellemeye kadar varıyor. Allah'ın kendisiyle yazıştığından şüphesi kalmayan Semavi yani Gökhan durumu yakınlarına da anlatmaya başlayıp etrafında ona inanan birilerini toplamaya başlıyor bu sefer de.
Tabii günümüzde çekilen her dizinin ana karakteri kaçınılmaz sonu olan fenomen olma klişesine düşerek Allah ile konuştuğunu bu sefer tüm dünyaya ilan ediyor. Öte yandan elektrik kesintisini araştıran polisler Gökhan'ı bir taraftan sorguluyor ancak buradan bir sonuca ulaşamıyorlar. Gittikçe ünlenen ve ona inananların toplandığına şahit olduğumuz Gökhan bir taraftan dost kadar düşman da aslında kazanıyor. Gökhan için vakıflar kuruluyor, çeşitli mucizeler sergileniyor. Hatta araya bir de düğün sıkıştırıyorlar. Merve ile Gökhan'ın düğünü. Henüz izlemeyenler için söyleyeyim, aslında sonuna geliyoruz bir şekilde. Tüm bu durumların neticesinde aslında sürpriz bir sona erişiyoruz. Belki izleyenler, ben mesela bunun aslında günümüze uyarlanarak bir şey olabileceğini düşündüm ve aslında tahmin ettiğim bir şey çıktı. Çok da böyle sürpriz çıkmadı bana ama burayı söylemeyeyim. Sürpriz bir sonla karşılaşıyorsunuz. Daha sonra aslında Gökhan'ın iletişim kurduğu Tanrı'nın günümüzün aslında hepimizin neredeyse ibadet ettiği bir mecra olduğunu da görüyoruz. Ama aslında burada şunu da erişebiliriz. Burayı söyleyeceğim artık çünkü dizinin bütün anlatımlarına eriştiysem eğer olay aslında bir yapay zekadan oluşuyor. Yapay zeka bütün her şeyini hacklemiş, datalarına erişmiş Gökhan'ın ve aslında Gökhan daha önce yaptıkları şeylerle yapay zeka üzerinden mesajlaşma yapıyor. Aslında Allah'la mesajlaşma değil, yapay zeka ile mesajlaşma. Yani biz de artık aslında günümüze evriliyoruz ve günümüzde dijitalleşmenin ne kadar uçsuz bucaksız hem bir taraftan çok iyi hem bir taraftan aslında korkutucu bir hal aldığını görüyoruz bu durumda. Aslında Gökhan'ın yarattığı Allah'la mesajlaşma kısmının tamamen bir dijitalleşme olduğunu görüyoruz. Fakat ne olursa olsun Gökhan'ın içindeki Allah inancı ve aslında çoğumuzda da aslında böyledir. Bildiğiniz şeyleri yapmaktan vazgeçmiyorsunuz. Sonuçta siz iyi bir şey yapıyorsanız, iyi bir şey yaptığınıza inanıyorsanız asla bundan vazgeçmemeniz lazım. Çünkü zaten ne olursa olsun Allah inancı olan kişilerin bir vicdanı vardır, bir korkusu vardır, yani bir maneviyat duygusu vardır ve aslında kötülük yapmaktan korkarlar ve Gökhan da aslında zaten temelde birilerine iyilik yapmak için bu alana girdiğinden dolayı bence olayda böyle çok da kötü bir durum yok olsa da aslında var. O da şudur ki aslında bir aldatmacaya inanıyorsunuz. Gerçek olmayan sanal bir duruma inanarak kendinizi belki de farklı konumluyorsunuz. Çünkü bunun sonu Allah'la mesajlaşmak nedir arkadaşlar? Bir peygamberliğini ilan etmek değil midir? Hani son Mesih gelecek vesaire gibi durumlar da vardır. Oralara çok girmeyin. Çok detaylı konular bunlar. Ben diziyi anlatıyorum sadece.
Ama bu aslında Gökhan'ın bir nevi peygamber olarak sunulmasıdır. Ve bu da aslında toplum açısından tehlikeli bir şeydir. Afşin Kum'un aynı adlı eserinden uyarlandığını söylemiştim. Daha önce Afşin Kum dizi olarak yine yayınlanan Sıcak Kafaları da yazmış kişidir. Sıcak Kafalar'la da aslında Afşin Kum çok farklı dünyalar yaratmış biridir. Kendisinin kariyerine baktığımızda yeniliklere açık olduğunu gördüğümüz Çağatay Ulusoy'u her ne kadar önceki işlerinde oyunculuğuyla sıklıkla eleştirsek de semavi performansı bence takdire şayan diyebiliriz. Aslında bir jön olarak yola çıkan ve jön olarak bize sunulan Çağatay Ulusoy'un farklı farklı projelerde, farklı işlerde karşımıza çıkması beni mutlu ediyor. Fakat Çağatay Ulusoy'un sürekli yerli yersiz bağırmaları, tüm rollerindeki ölçüsüz tepkileri bence aşırı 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 seviyelerde. Ve biraz aslında beni rahatsız ediyor bu aşırılıkları da. Hikayeye geri dönecek olursak aslında hikayede peygamberlerin anlatılan hikayeleriyle benzerlikler görmek ise aslında bu hikayede ayrı bir keyif de sunuyor diyebiliriz. Her ne kadar röportaj sahnelerinin gerçekçiliği, inandırıcılığı artırsa da Kübra'nın Gökhan'a gösterdiği mucizelerin teknolojik olması sürprizi aslında erkenden ele veriyor. Konusu itibariyle günümüzde popüler olan dini inançların sömürülmesini merkeze alan aslında Kübra dizisi mesajlar konusunda da oldukça büyük bir alan açıyor ki bu kadar çok mesaj vermesi aslında yani sürekli her bölüm, 8 bölümün hepsinde bir mesaj, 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 aşırı mesaj kaygılarıyla ilerliyor. Buna alkolden uyuşturucuya, siyasete, eğitime, bilime, dine, her şeye, yani konu başlıkları günümüz standartlarında bulan her şey. Her bölümde bunlara böyle çat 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 mesajlarını veriyor. Aslında biraz da temelde şunu anlatıyor bize. Biraz önce de değindiğim gibi yapay zekanın kontrolsüz bir şekilde devam etmesi ve yaban ellere geçtiğinde neler olabileceğini aslında gösteriyor bize. Bence bu anlamda sanırım ilk bölümdeydi. Gökhan durumu gidiyor cami hocasına anlatıyor. Cami hocasıyla bunu konuşuyor, birazcık dertleşiyor gibi. Cami hocası çok tatlıydı bence oradaki. Ve ona aslında gördüğü şeylerin, yaşadığı şeylerin algıda seçicilik olabileceği konusunda bir örnekle anlattı. Mesela dedi işte sen bu konuda yapıyorsun, bunları yapıyorsun. Mesela ben bir araba almak istiyordum ve sürekli bir bakıyorum karşıma çok alakasız yerlerde o araba çıkıyor. Araba çok mu satıyor? Hayır, ama ben onu düşündüğüm için sürekli o araba çıkıyor dedi. Aslında bu bize ilk mesajdı. Yani bu akıllı teknoloji ya da yapay zeka bizim düşüncelerimizi, konuştuklarımızı bir şekilde bize tekrar gönderdiği için aslında biz aa karşımıza çıktı deyip Bizim algıda seçiciliğimizi aslında bizden çalıyorlar. Yani Gökhan'ın da aslında kullandığı o teknolojik alet sürekli onun yazışmalarını, konuşmalarını, gün içinde yaptıklarını bir şekilde hafızasını alıp bunu datasına kaydettiğinde, onları da bir güzel hacklediğinde ne oluyor karşısına? Aslında kendini çıkarıyor bir şekilde. Yani aslında cami hocasının söylediği algıda seçicilik kısmını farklı bir boyutta sunuyor bizlere. Böyle gidersek aslında bir de şurayı söylemem gerekir ki ilk bölümün sonu bence aşırı tedirgin bir şekilde bitti. Yani elektriğin kesilmesi ve ardından ezanın okunması. Burada bize zaten direkt dedi ki bu çocuk işte Allah'la yazışıyor. Yazıştığı kişi Allah, ben her yerdeyim, sağındayım, solundayım, her yerdeyim diyor. Ve Allah'la yazıştığı için de o da onun peygamberi olduğunu bize ilk bölümde zaten bir şekilde sunmuştu bu elektrik sahnesiyle. Senaryo konusuna gelecek olursak sanki biraz eksiklikler var gibi. Bize aslında kısa kısa farklı farklı şekilde sundular sanki bazı şeyleri. Yani senaryo açısından bir bütünlük var mıydı derseniz burada biraz bende soru işaretleri oluşturdu diyebilirim. Onun dışında teknik anlamda bir eleştiri yapacaksam eğer görüntü yönetimini beğenmedim ben. Zaten bolca karanlık ve gece çekimi olan bir dizi için aslında görüntü yönetimi kısmı diziyi teknik anlamda eleştireceksem eğer bir dizinin aslında görüntü yönetiminin ne kadar kaliteli olduğunu görmek istiyorsak bolca gece çekimlerine bakmamız gerekir ki bence gece çekimlerine biraz sınıfta kaldılar. Çünkü dizide zaten bolca gece çekimi var ve bolca karanlık içindeler. Ya bu anlamda ben çok açıkçası görüntü yönetimini beğenmedim diyebilirim. Onun dışında dizi tavsiye edebilir miyim derseniz izleyin tabii ki. Farklı bakış açıları sunma da bence iyi. Zaten Afşin Kum bence kendini zaten ispat etmiş birisi. O sebeple onun eserlerini kaçırmamakta fayda var. Çünkü çok farklı bir kafaya sahip olduğunu düşünüyorum. Yani o sıcak kafalardan sonra bir de bu çok bambaşka dünyalar var ve çok güzel bağlantılar kuruyor bence. Konularına da oldukça hakim. Ben Afşin Kum olduğu için açıkçası daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Onun dışında da Ahsen Eroğlu'nu oldukça beğendim. Oyunculuk olarak gerçekten çok güzel vermiş kendini. Zaten çok severim. Çok minnoş, çok tatlı birisi bence. Onun dışında da söyleyeceklerim bu kadar. Videonun başında da dediğim gibi bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.